Hepinize merhabalar. YouTube Örgü Şenliği kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebe yünümle çok kolay bir yelek modeli göstereceğim. Hatta bu modelden battaniye bile yapabilirsiniz. Şöyle lila tonlarında çok güzel bir ipim var. Tığımın numarası 3,5. Hemen hazırsanız modelime geçmek istiyorum. Bir miktar zincir çekerek başlıyorum. Sizler yelek mi battaniye mi ne yapmak istiyorsanız ona göre şöyle hafif sıkmadan ilmeklerinizi çekin. Ben şimdi sizlere anlatacak kadar, modeli anlatacak kadar bir zincir çekeceğim. Çok kolay bir model ve inanılmaz da hızlı ilerliyor arkadaşlar. Yeleklerde özellikle bu modeli çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi bu kadar benim için yeterli. Başlangıç için arkadaşlar başını şöyle şuradan tuttum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Evet, şöyle. Şimdi dibindeki ilk yerden girip bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne yapacağım. Bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum. Şöyle battım. Bakın bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum. Bir tane atladım, diğerine battım. Şöyle gevşek yapın ki çok sıkı olmasın. Bir tane atladım, diğerine battım. Zaten modelde çok kolay arkadaşlar. Bir tane atladım, diğerine battım. Bir tane atladım, diğerine battım. Bakın bir tane atladım, diğerine battım. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Şimdi şöyle birkaç tane daha yapalım. Bir tane atladım, diğerine battım. Son sıra sonundayım şimdi. Evet. Şöyle ilk sıramı bu şekilde oluşturdum. Şimdi iki tane zincirle arka yüzüne döndüm. Bir kez doladım. Arkadaşlar şu ilk ilmeğimde, ilk boşluğumda oradan giriyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. Şimdi bundan sonra modele geçebilirim. Bir kez doladım. Burada bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum. 2, 2 çektim. Biraz uzun yapacağım ben. Bir kez doladım. Şimdi geriye doğru dönüp o boş bıraktığımın içerisine giriyorum ve buraya da bir ikili trabzan yapıyorum. Şöyle çarpı şekli oluşuyor. Bir kez doladım. Bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum. 2, 2 çek. Yine bir kez doluyorum. Bir önceki yere giriyorum. 2, 2 çekiyorum. Bir tane boş bıraktım, diğerine girdim.
2, 2 çektim. Şöyle tığın arasından çıkın. Bir kez doladım. Bir önceki yere girdim. 2, 2 çıktım. Bakın bu şekilde model oluşmaya başladı. Bir kez doladım. Bir tane boş bıraktım, diğerine battım ve ikili trabzan yapıyorum. Bir kez doladım. Bir geridekine girip çarpı şeklini oluşturuyorum. Şimdi sıra sonunda bir tane boş bıraktım, diğerine battım. Böyle ikili bir trabzan yaptım. Yine bir kez doladım. Bir geriden batıyorum ve o boş bıraktığımızdan batıyorum. Şimdi sıra sonunda arkadaşlar bir tane yerim kalıyor. Bir kez dolayıp oradan da giriyorum. Köşeyi bir trabzan yapacağım. Sadece bir tane şöyle bir trabzan yapacağım. Bu şekilde şöyle bir tane zincir çektim. Arka yüzüne döndüm. Bir kez doladım. Ay pardon, dolamadım. İlk aradan girdim. Buralara sırasıyla her bir boşluğa bakın girip sık iğne yapıyorum. Atlamayın. Şöyle yukarıdan baktığınız zaman zaten göreceksiniz siz de nerelerde olduğunu. Buradan girdim. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyorum. Evet. Sıra sonuna kadar hiçbir şeyde atlamayın arkadaşlar. Çünkü ilmek kaybı olur. Şöyle köşedeki zincirimin de tepesinden giriyorum. Tabii o zinciri biraz sıkı çekmişim. Giremedim. Evet, girdim. Şimdi iki zincirli ön yüzüne geldim. Bakın. Modelim iki sırada kendini tekrarlıyor. Şu an ikinci sıradayım. Bir kez doladım. İlk aradan bakın şu ilk aradan girdim. 2 2 çektim. Bir kez doladım. Bir tane boş bıraktım, diğerine battım. 2 2 çektim. Bir kez doladım. O boş bıraktığım geridekine giriyorum. Azıcık uzatıp öne doğru 2 2 çekiyorum. Bir kez doladım. Bir boş bıraktım, diğerine battım. 2 2 çektim. Bir kez doladım. Bir geridekine batıp azıcık uzatıyorum ve öne geliyorum. Bakın böyle sıra sonuna kadar gidiyoruz. Arkadaşlar böyle. Model böyle kendini tekrar ediyor. Bakın bir tane boş bıraktım, diğerine batıyorum. 2 2 1 geriden alıyorum.
Böyle sıranın sonuna kadar. Evet. Bakın yine bir şöyle yapalım. Şurada bir boş bıraktım. Şuraya battım. 2 2 çektim. Şu ip alalım. Bir kez doladım. Arkadan girdim. Köşelerde bir kez dolayıp şurada köşede zincir oluşturmayı unutmayın. Oraya böyle sık iğne batma yeri var. Tabi biraz köşeleri dönerken çok sıkı zincir çekiyoruz. O yüzden bakın şöyle bir zincir çektim. Arka yüzüne döndüm. Bakın. Modelimiz kendini tekrarlıyor. Yine burada ilk aradan batıp sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Bundan battaniye ya da yelek yapabilirsiniz. Berelerde, atkılarda, çocuk atkılarında çalışabilirsiniz. Böyle yaptım. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın her bir yerden sırasıyla batıyorum. Hiç atlamıyorum. Sonda bir tane daha ilmeğim var. Oradan da girdim. Ve bu sırayı da böyle tamamladım. Bakın böyle güzel bir model oldu. Şimdi iki zincirle modelimin kurmaya başlıyorum. Yine aynıları yapacağım. Bir kez doladım. İlk boşluktan girdim. 2, 2 çıktım. Başlar böyle arkadaşlar. Bir kez doladım. Bakın bir atladım. Diğerine battım. 2, 2 çıktım. Bir geriden de yapıyorum. Yine bir kez doladım. Bir atlayıp diğerinden girdim. 2, 2 çıktım. Bakın şu geriye alıp şöyle çıkıyorum. Böyle modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi size bu modelin biraz daha büyümüş ve ilerlemiş halini göstereceğim. Şöyle bakın bu şekilde modelimiz. Burası ters yüzü, burası da düz yüzü. Şöyle burada da bitirdim. Gayet kolay, eğlenceli ve zevkli bir model. Şöyle açılıyor da arkadaşlar. Yana doğru da açalım. Böyle aralarında görebilirsiniz. Bu kadar. Umarım beğendiğiniz ve hoşunuza giden bir model olmuştur. Kanalımı takip etmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.